Evet, hemen de başlayalım. Ee, Hücre organelleri isminde bir klasör oluşturmuştuk geçen hafta hatırlıyorsanız. Bunun içerisine bir, iki, üç tane resim indirmiştik. Resmi nasıl indirmiştik? İşte e, Google'ı açmıştık. Aratacağımız resmin ismini yazmıştık. Bulmuştuk. Sağ tıklayıp resmi farklı kaydet deyip indirmiştik. Onları zaten yapmıştık çocuklar. Buradan mesela Google'ı açtık. Diyelim ki endoplazmik retikulum dedik. Buradan görsellere basmıştık. Buradan beğendiğimiz resme tıklayıp buradan ne yapıyorduk? Sağ tıklayıp resmi farklı kaydet deyip masa üstüne seçip veya desktop yazar sizde masa üstünü seçip kaydete basıp resmi bu şekilde kaydetmesini öğrenmiştik. Bugün daha güzel şeyler öğreneceğiz. Hem video kaydetmesini hem M P üç yani ses kaydetmesini YouTube'dan video kaydetmesini ve ses kaydetmesini de öğreneceğiz. Önce sunumumuzu bir açalım. Daha önce hazırladığımız sunu buydu. Bu dosyamı açıyorum. PowerPoint'te açıyor zaten otomatik. Daha önceki hazırladığımız e, slaytlarımız burada. Şu an altı yedi sayfalık slaytımız var. Şunu silelim mesela. Bu arada slide silmeyi de öğrenmiş oluyoruz. Sağ tıklıyorum. Benim mouse'da bir sorun var çocuklar. Slide'a sağ tıklıyorum. Buradan slide sil diyorum. Slide'ımızı siliyoruz. Yeni slide nasıl açıyorduk? Yine sağa tıklıyorum. Bir dakika çocuklar. Heh. Buradan da yeni slide deyip bu şekilde ekliyorduk. Yeni slide açtım. Şimdi hocam bura boş bir slide geldi. Peki neden boş geldi? Ee, bunu da düzenden ay- ayarlıyorduk hatırlıyorsanız. Düzen bölümüne basıp mesela bunu seçerseniz normalde ilk gelen düzen bu oluyor. Bu düzene basarsak bu öyle gelecektir. Bunu mesela silelim tekrardan. Sağ tuş slide sil diyorum. Sildim. Yeni slide açacağım. Sağ tıklıyorum. Yeni slide diyorum. Slide açtım. Buradan düzenini değiştirmek isterseniz hocam mesela şu düzende olsun. Bu şekilde olur. Ya da boş olsun hocam. Boş düzende getirmiş olduk. Bu arada düzen olayını da öğrenmiş olduk. Ee, bunu sormadıysak sorulabilir. Peki, o kalsın şimdilik. Onu unutturmayın.
Burada e, yeni bir boş bir sayfa açtık. Bu sayfaya heh, e, videoları indireceğiz, koyacağız da. Bazı çocuklar şunu soruyor. Hocam, bu slaytlar arasında yer nasıl değiştiriyoruz? Mesela bu dördüncü slide, bakın şu şeklin olduğu slide, dördüncü slide. Bu da beşinci slide. Mesela ikisinin yerini nasıl değiştiririz hocam? Çok kolay. Beşinci slayta geliyoruz buraya. Basılı tutuyoruz mouse'umuzda. Yukarı kaldırıyoruz, bırakıyoruz. Yani sürükle bırak yöntemiyle yer değişikliği yapmak çok kolay. Bakın. üç, bu al, demin beş numaralı slayttı. Şimdi dört numaralı slide olacak. Bu da dört numaralı slayttı. beş numaralı slide olacak. Hocam mesela şu ikisi arasında da yer değiştirebilir miyiz? Evet. Tutup götürüyorsunuz çocuklar. Bakın. Şurada bir işaret çıkıyor zaten götürünce. Bırakıyorsun. Yer değiştirmiş oluyor. Böylece hangisi önce gelecek, hangisi sonra gelecek? Önce bu gelecek, sonra bu. Bunu ayarını yapabiliyoruz. Sayfalar arasında, yani slaytlar arasındaki sıralamayı da tutup sürükle bırak yöntemiyle e, yerini değiştirebiliyoruz. Bununla ilgili soru hazırlamıştım. Hemen bakalım. Hmm. Heh. Bir sunu gösterisini hazırlarken e, sayfaların sırasını hazırlarken şuraya virgül koyalım. Sayfaların sırasını değiştirmek için sayfayı sürükleyerek bırakma yöntemini kullanabiliriz. Doğru mudur, yanlış mıdır çocuklar? Tabii ki de doğrudur. Sürükle bırak yöntemini kullanarak yer değiştirebiliyoruz. Şimdi slide gösterisini başlatmak için nasıl, ne yaparız hocam? Başlatmak ne demek? Yani hazırladığınız dosyayı izleteceksiniz artık. Bitmiş veya bitmeye yakın nasıl görünüyor ona bir bakmak istiyorsunuz. Onu şöyle yapıyorsunuz. Burada slide gösterisi var. Bakın burada. Buradan da baştan. Buna bastığınız zaman slide gösterisi başlıyor. Bastım. Bakın böyle başladı. Tıkladıkça geçecek. Mouse'la veya mouse'la tıkladıkça ya da klavyeden herhangi bir tuşa bastıkça ne yapacak? Geçecek. İkinci slide bu. Üçüncü slaytım, dördüncü slaytım, beşinci slaytım, altı, yedi. Son sayfa boştu zaten. Sondan bir önceki sayfaya bastığım zaman siyah bir ekran görünür. Ondan sonra bir daha bastığım zaman biter çocuklar. Bunun kısa yolu var mı? Şu baştan başlamanın F beş, bakın burada yazıyor. Üzerine gelince F beş diye yazıyor. Hani klavyenin üstteki tuşları yani. Tekrar ben F beş ile başlatayım bu sefer de. Bakın bu şekilde gidiyoruz. Peki hocam ileri gidiyoruz. Yani mouse tıklayınca da ileri gidiyor. Klavyeden bir şeye basınca da bir tuşa basınca da ileri gidiyor. Geri nasıl geleceğiz? O da backspace tuşu, yani sol ok tuşu var ya Enter'ın üstünde.
Enter'ın üstünde sol ok tuşuyla geri gelebiliyoruz. Enter'la ise veya tıklayarak sonraki slayta gidebiliyoruz. Burada bir tane soru yazabiliriz. Slide'da slide e, çalışırken geri gitme tuşu hangisidir? Hemen yazalım. Şöyle şurayı kopyala yapıştır diyelim. Çalışırken iki şeyli olmuş. Şimdi slide çalışırken geri gitme tuşu ileriye her türlü gidiyor zaten. Tıklayınca da gidiyor. Geri gitme tuşu çocuklar ee, diyelim ki Enter mı? Hayır. Ee, diyelim ki E S C mi? Hayır. E S C çıkmak için kullanılıyor. Slide'dan çıkmak için kullanılıyor. Ee, yine cevabımız ne? Backspace yani geri. Backspace geri tuşu mu? O da şöyle. Şöyle bir tuş aslında. Dur bakalım. Neyse onu yazmayalım şimdi soruda. Evet. C şıkkı doğru cevabımız. Bu da sonda şey diyelim. F beş diyelim. F beş neydi çocuklar? F beş e, slaytı başlatıyordu. Kaydedelim bu arada. Peki devam edelim. Şimdi e, neyi öğrendik? F beş ile slaytı başlatmayı, yani slide gösterisinden baştan başlatmayı gördük. Bir de hocam baştan değil de mesela bazen elli sayfa oluyor. elli sayfalık bir slide oluyor. Bütün hepsini ileri gitmeye veya geri gitmeye gerek duyuyoruz bazen. Veya bazen diyelim ki hocam beşinci slayttan başlasın direkt. bir, iki, üç, dörtten başlamasın. bir, iki, üç, dördü görmesin insanlar. Direkt beşten başlasın. O zaman ne yapıyoruz? beşinci slayta tıklıyorum. Buradan geçerli slaytta. Bakın. Buna bastığım zaman direkt beşinci slayttan başlıyor. altıncı slide boş, yedinci boştu zaten. sekizinci e, siyah ekran olarak gösteriyor. Sonra basınca bitiyor çocuklar. Şimdi burada geçerli slayttan, yani o anda hangisi açıksa ondan başlatmasının kısa yolu hangisi? O da Shift F beş. Shift yani yukarı tuş var ya. Shift F beş ile başlatıyoruz. Bu arada diğerinin sorusunu da yazmıştım. Slide gösterisini baştan, bakın baştan başlatan kısa yol hangisidir? Tabii ki baştan başlatan F beş'ti çocuklar. Peki slide, slide gösterisini geçerli slide'dan başlatan kısa yol hangisidir? O da Shift F beş. Shift F beş. Hemen deneyelim. Mesela hocam bu sefer dörtten başlasın. Klavyemden Shift tuşu var. Yukarı doğru ok tuşu gibi bir şey sol tarafta var ya C T R L'nin üzerinde. İkisi de gerçi C T R L'nin üzerinde Shift tuşu. Shift'e basıp F beşe basıyorum. Direkt geçerli slide'dan, o anda açık olan slide'dan başlıyor. Basıyorum herhangi bir tuşa klavyeden veya mouse'la basıyorum, basıyorum, ilerliyor çocuklar. Peki Shift F beş yaptım. Hocam geri bir önceki slide'a nasıl gider? Backspace tuşu, yani Enter'ın üstündeki sol ok tuşuyla geriye gider. Space ile ileri gider. Backspace ile geriye gider böylece. Peki slide'dan çıkmak için hocam o da E S C tuşunu kullanıyoruz. Yine bir soru yazabiliriz. Slide'dan çıkmak için hangisi kullanılır? Hangisi kullanılır? Demin vardı hazır. Bunu alalım. Kontrol Y, Kontrol V. Enter mı? E S C mi? Tabii ki E S C çocuklar. Slide'dan çıkmak için E S C tuşunu kullanıyoruz. Şimdi geldik en önemli kısımlara. Buralar çok çok zevkli ve çok çok işinize yarayacak, yarayacak olan kısımlar. Ee, bakalım kaç dakika olduğunu da göstermiyor. Neyse. Biz hemen YouTube'dan bir video indirelim. Onu da slaytımıza ekleyelim bakalım. Hemen Google Chrome'umu açıyorum. Yani bir tarayıcıyı açıyorsunuz çocuklar şuradan. Ondan sonra tarayıcımızı açtıktan sonra şuraya YouTube yazıyoruz. YouTube'umuzu yazdık. YouTube'a giriyorsunuz çocuklar. Normal herkes biliyor zaten. Diyelim ki buradan bir video beğendik. Veyahut da bir klip, bir müzik beğendik. Fark etmez. Mesela ben burada on üç yaş eğitici videoları aratayım. Burada mantığınızı patlatacak on iki zeka oyunu ve bulmacası. Böyle bir video hazırlanmış. iki nokta üç milyonda izlenmiş. Bunu indirmek istiyorum. Önce tıklıyorum çocuklar. Bu videoyu bir açsın. Şu reklamı falan bekleyelim. Reklamını geçeceğim.
Evet. Şimdi durduruyorum videomu. Videomun akmasına gerek yok. Yukarıda adresi var bakın. Chrome'u açtım. <clears throat> Chrome diyorum. Şey, adresine tıkladım. Sağ tuş. Pardon, adresine tıkladım. Bir daha tıkladım çocuklar. Şurada W W bölümü çıktı. Bak normalde orası çıkmıyordu. Şuraya tıklıyorum. Bir daha tık, iki kere tıklıyorum yani. Şurada W W H T T P bölümü falan var. Tamamen oraları siliyoruz. Yani W W'ları ve noktayı komple siliyoruz. Sadece YouTube'la başlayan yer kalacak. Buraya S S, iki tane S S koyuyorsunuz. Nokta yok, boşluk yok. Küçük harf, büyük harf fark etmiyor S S'de. Mesela şöyle de koyabilirdiniz. Çok fark etmiyor çocuklar. İki tane S S koyuyoruz. W W bölümlerini, noktayı falan siliyoruz çocuklar. Enter'a basıyoruz. Başka bir siteye yönlendiriyor bizi. Bakın buradan da indirici, indireceğiz artık. İndirme yeri çıktı burada. Hangi çözünürlükte indireceksiniz diye soruyor. yedi yüz yirmi p mi, üç yüz altmış p mi? E daha kaliteli olsun diyorsanız yedi yüz yirmi p, yani görüntü biraz daha kaliteli olsun diyorsanız bunu indirin. Ya da hocam çok kaliteliye gerek yok, üç yüz altmış p'de işimiz görüyor <clears throat> derseniz de üç yüz altmış p'yi seçelim mesela. Hemen bir reklam açılır. Ona dikkat edin. Bu reklama dikkate almayın. Çarpıya basın. Şuraya geri dönün çocuklar. Burada durdurun videoyu. Bu videoyu şimdi buradan indirebiliriz. Sağ tıklıyorum. Videoyu video olarak kaydet diyorum. Videonun üzerindeyken sağ tıklıyorum. Video olarak kaydet diyorum. Masaüstünü seçiyorum. Buradan videonun adı ne olsun? Kafa patlatan videolar bir. Evet, kayıt türü M P dört. Bunu elle, zaten elleyemiyoruz. Kaydet diyorum. Evet, bu şekilde bakın masaüstümüze şu an indiriyor. yirmi yedi megabaytmış. Şu an indirdi ve bitti bakın. Burada video. Artık bu video benim. Bakın gördüğünüz gibi. Yine, yine geri diyorum. Şunu kapatayım bu reklam sayfasını. Bir tane reklam sayfası gelir, onu dikkate almayın. Geri diyorum. Geri diyorum. Şimdi YouTube'da yine o oraya döndüm ben. Şu e, reklam bitsin. Reklam heh, durduruyorum. Ya da şöyle de yapabiliriz. yedi yüz yirmi p de indirebiliriz. Tekrar göstereyim. Açtıktan sonra videomuzu YouTube'da adresine tıkladım. Bir daha tıkladım. Böyle açıldı H T T P W W bölümü de. Şuralarını siliyorum. Sadece YouTube başlayan bölümü kaldı. Buraya başına S S koyuyorum. Enter'a basıyorum. Yine oraya götürsün belki. Save from sitesine beni götürsün bakalım. Şu an Açabildi mi? Bir daha şey yapalım çocuklar. S S. Eğer yapmazsa çocuklar şöyle yaparız. Şu adresi kopyalarım. Buradan geri ileri derim. Şuradaki video bağlantısını buraya yapıştırın diyor ya. Sağ tuş yapıştır derim. Şuna basarım. Evet, gene çıktı. Adresi yapıştırarak da açabilirsiniz. Peki buradan bu sefer yedi yüz yirmi p indireyim. Yine bir reklam sayfası açıldı. Bunu kapatabilirsiniz. Evet, şu anı yedi yüz yirmi diye seçince otomatik indiriyor zaten. doksan bir megabaytmış. Ee, üç yüz yirmi p yirmi yedi megabayttı. O daha az yer kaplıyordu. Bu biraz çok yer kaplayacak. Şu an gördüğünüz gibi mantığınızı patlatan videoyu e, indiriyoruz resmen. Ama yedi yüz yirmi p indiriyoruz. Bu sefer diğerindeki gibi sağ tuş videoyu kaydet dememize gerek kalmadan kendi indirmeye başladı. İndirsin bakalım, biraz bekleyelim. İndirdiği yeri de bulmanız lazım. Onu da şöyle bulacağız. Bakın şuradan. Şuraya tıklayıp klasörde göster diyeceğim. Bakalım nereye indirmiş. Büyük ihtimal indirilenlerin içine indirmiştir. Şunu bitirsin hemen. Şuradaki oka basıp klasörde göster deyip yerini bulup masa üstünden geri alırım. Azıcık bekletiyorum. Biraz uzun bir video seçmişiz. Evet. Ben dur bakalım. Bunun tabii ki masa üstüne indirmiştik. Az bekleyelim. Şimdi evet. Bittikten sonra bitsin. Bitti. Şu an şu oka basıyorum. Klasörde göster diyorum. Onu şöyle yukarı çekeyim görün. Tıklıyorum. Klasörde göster diyorum. Buradan klasörde gösterdi. Bunu sürükleyip şuraya bırakabiliriz. Sürükle bırakla buraya aldık çocuklar. Kapatıyorum. Demek ki indirilenlerin içine bakın. İndirilenlerin içine indirmiş gördüğünüz gibi. Burada şu ikisi de aynı video. Pardon. Buraya bakarsanız, konsantre olursanız. Şimdi bu ikisi aynı video. Birisi üç yüz altmış p.
üç yüz altmış p bu büyüklükte çıkıyor. Bir de şimdi şeyi açayım. Bakın yedi yüz yirmi p deyince daha büyük açıldı. E, daha çok yer kaplıyor. İşte üç yüz altmış p ile yedi yüz yirmi p'nin de farkını görmüş oldunuz. üç yüz altmış p daha küçük bir ekranın oluyor. Yani daha az çözünürlükte ve daha az yer kaplıyor dolayısıyla yirmi yedi megabayt. E, yedi yüz yirmi p olan da, e, doksan megabayt tuttu. on dakikalık bir videoymuş. Onu da daha büyük bir ekranda açıldığını görüyorsunuz. Peki hocam bir de M P üç indirebilir miyiz aynı metotla? Tabii indirebiliriz ama bu siteden değil de başka bir site kullanacağım. Fark etmiyor. Herhangi bir site olabilir. Şimdi, e, YouTube'u gene açayım. İstediğim, pardon, istediğim videomuzu açayım. Şu reklamı, reklamı bir geçeyim. Evet, durdurdum. Şimdi bu kalsın. Yeni bir şuradan sekme açayım. Boş bir sayfa açayım daha doğrusu tarayıcımda. Buraya YouTube M P üç indir yazıyorum. YouTube M P üç indir dedim. Enter'a bastım. Aratsın. Hemen ilk çıkan site M P üç YouTube Download. Buraya tıklıyorum. Buraya siteyi açıyorum. Yani ses olarak da alabilirim. Demin video olarak indirdim. Ses olarak nasıl indiririz hocam? Çok kolay. Yine dediğim gibi ne yaptık? Baştan söylersek. Google'ı açtım. YouTube M P üç indir dedim. Enter'a bastım. İlk çıkan siteye tıkladım şuraya. Burada diyor ki YouTube bağlantısını buraya yapıştır. U R L'sini, adresini yani. Hemen bunun adresi nasıldı? Tıklıyordum. Sağ tuş kopyala. Adresi kopyaladım. Buraya kutucuğa sağ tuş yapıştır diyorum. Ondan sonra indir diyorum. Bakalım indirecek mi? Evet, videomuzu buldu. Doğru resim geldi. Ve dönüşüm devam ediyor diyor. Azıcık bekletecek bizi. Bunu da indirdikten sonra artık sunumumuzun içerisine koyacağız. Tabii daha indirmedi de dosyayı indir diyeceğiz. Bakın buna dikkat edin. Dosyayı indir yirmi megabaytmış. Tamam, indire basalım. Şimdi yine bir reklam sayfası açılır. Bunu kapatın bu reklam sayfasını. Yine dosyayı indire bir daha basıyoruz. Bu sefer indirmeye başladı. Yine indirilenlere indiriyor. Hiç sormadığına göre bize. Dosyayı indire basınca indirmeye başladı.
Bu tablette ve e, telefonda da, yani mobil cihazlarda da aynı şekilde M P üç olarak da indirebilirsiniz. Aynı bu yöntemle. E, yani adresi silip T, S S yazıp video olarak indirebilirsiniz. Ya da M P üç olarak yazıp yine aynı şekilde tablet ve telefonlarda da indirebilirsiniz. Bu arada e, M P üç olarak da indirdi aynı dosyamızı. Bu resimine bakmayın çocuklar. Resim artık sadece M P üç olarak indirdik şu anda. Yani ses dosyası olarak. Şimdi bunun yeri neredeydi? Bunun yerini bulmak için oka bastım. Klasörde göster diyorum. Klasörde yine indirilenleri indirmiş bu. Bunu sağ tıklayayım, kes diyeyim veya sürükle bırak da yapabilirdim. Boş bir yerde sağ tuş yapıştır diyorum. Bu şekilde buraya aldık. Bu M P üç dosyası. Resim gibi, resim var gibi görünse de bu M P üç dosyası sadece ses çalışır. O yüzden bunu seçtim. Tamama basıyorum. Bak sadece bu resim kısmı görünüyor ama diğer videonun kısmı akmıyor. M P üç olarak indirmiş olduk çocuklar. Gördüğünüz gibi bu M P üçü, bu yedi yüz yirmi P'si, bu da üç yüz altmış P'si video, bu ikisi video, bu ses dosyası olarak indirmesini öğrendik. Şimdi hocam çok güzel indirdin, sağ ol. Peki nasıl ekleyeceğiz sunumumuza? Şimdi hemen sunumumuzu açıyorum. Şuradaydı, açıktı zaten. Şimdi geleyim. yedinci slaytım boştu. İstersek bunu bir silelim. Slaytımı. yedinci slide. Yeni bir slide ekleyeyim. Slide, yeni slide diyeyim. Düzen değişik çıkıyorsa ben o düzeni girişten düzeni boş düzen olarak seçiyorum. Sizde böyle şöyle çıkabilir çünkü. Sizde başka türlü çıkabilir. Ben düzenden boş düzen diyorum. Önce videosunu ekleyeceğim. Ekleden film. Bakın ekleden film diyorum. Masaüstünü seçiyorum. Ee, bu arada hangisini seçeyim? Mesela bu üç yüz altmış p olanı seç, seçtim. Çift tıkladım. Açıyor. Şimdi bu video diyor otomatik olarak mı başlasın? Ben tıklayınca mı başlasın? Onu da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela otomatik başlasın diyelim. Tamam. Bir, bir de hocam bu biraz küçük geldi. Biraz büyütme şansımız olur mu? Evet, biraz büyütebiliriz. Tabii görüntü bozulabilir büyüttüğümüz zaman. Şimdi çocuklar, e, slaytımızı başlatalım. Nereden başlatıyorduk? F beş ile en baştan. Biz Shift F beş diyelim. O geçerli slayttan başlasın. Tıkladım. Geçiyorum. Herhangi bir, yani space'e bastım. Space. Bak otomatik başladı video.
Gördüğünüz gibi otomatik başladı. Ee, ben bunu silip tıklayıp şuradan sağ tuş, pardon, tıklayıp klavyeden delete tuşuna basıp sileyim. Bir daha ekleyeyim. Ekleden film diyorum. Bu sefer yine seçtim aynısını. Tamam diyorum. Bu sefer tıkladığımda başlasın. Evet, yine büyüklüğünü falan ayarlayabiliriz. Döndürme yokmuş bu arada. Bakın buraya koymamış. Yine geçerli slayttan Shift F beş bas, bastım Space'e veya Enter'a bastım. Bak otomatik başlamadı. Ben tıklayınca başlayacak. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde sunumumuza video ekleyebiliyoruz. Bu arada ekle deyip, film deyip, hocam yedi yüz yirmi p olanını ekle, büyük geliyor mu bakalım. Bu yedi yüz yirmi p olandı. Tamam diyorum. Bakın onun boyutu daha büyük olduğu için yine tıkladığında olsun. Onun boyutu daha büyük olduğu için ekranı taşırdı. Şimdi ben şöyle bir çekeyim göstereyim size. Ya da biraz şöyle büyütmem lazım. Çok büyük oldu. Ah. Ben şöyle büyüteceğim. Kusura bakmayın. Şöyle. Heh. Köşeden küçültmek zorunda kaldım. Çok büyük çünkü. Şimdi çocuklar, bu beyaz alanın dışında kalırsa videonuz görünmez. Mesela ben şöyle videoyu böyle koydum. Şimdi başlatayım. Shift F beş diyeyim mesela. Pardon, şuradan başlatayım bir öncekinden. Shift F beş dedim. Evet. Bunu bakın şurası görünmüyor. Şu kızın kafasını kaybedeyim bak. Shift F beş diyeyim şuradan bir öncekinden. Bakın kızın kafası görünmedi. Şunu demek istiyorum. Şunu demek istiyorum ki şu beyaz alanın dışına koyduğunuz, dışında kalan videolar veya resimler görünmeyecektir. O yüzden her zaman videomuz çok büyük geliyorsa küçültmeliyiz veya resimlerimiz çok büyük geliyorsa küçültmeliyiz. Aynı şekilde son olarak boş bir sayfa daha açayım. Şunu küçültelim. Boş bir sayfa daha açıyorum. Sağ tıklıyorum. Şurada sağ tıklıyorum. Pardon. Sağ tıkladım. Yeni slide ekliyorum. Boş slide geldi zaten. Oradan bir de ses ekleyelim. Ekleden ses diyorum. Masa üstüne sesi indirmiştik. Burada M P üç dosyası tıkladım. Tamam diyorum. <clears throat> Sesim otomatik mi başlasın? Tıklandığından başlasın. Tıklandığında başlasın. Sesi de böyle bir şey koyacak çocuklar gördüğünüz gibi.
Hoparlör şeklinde koyuyor. Bunu biraz da büyütebiliriz görünmesi için. Şimdi şuradan başlayalım. Shift F beş geçtim. Bunu çalıştırmayacaksam geçiyorum. Ha, burada çalıştırmazsam çalıştırmam. Ama çalıştırmak istiyorsam üzerine tıklamam gerekiyor. Bakın el oluyor zaten. Tıklıyorum. Evet. E S C ile çıkıyorum. Sesi, sunudaki sesi başlatmak da böyle oluyor. Nereden ekledik tekrar edersek? Ekleden film deyip videoyu ekledik. Ekleden ses deyip M P üçü ekledik. Bununla ilgili soruları da yazmıştım. Bir video dosyasını eklemek için ne yapmalıyız demişiz. Buradan tabii ki ekleden film diyeceğiz çocuklar. Slayta bir ses dosyasını nasıl ekleriz? Şöyle büyük harflerle yazayım. Onu da ekleden ses diyerek ekliyoruz. Peki. Tamam. Bugünlük bu kadar olsun. Bakalım çocuklar. Kapatmaya çalışayım bir dakika.